Evet.
Evet işte ha böyle.
Usta bugün ayın 13'üydü değil mi?
Vallahi ya 13.
13 Ocak 2013.
Heh.
Yer Rize Çamlıhemşin Ayder Yaylası.
Ayder, Ayder'in çıkışı abi. Ayder çıkışı.
Ayder Yaylası. Ben buraya bir isim koydum.
Heh.
Şelale Mevki Düzlüğü.
Hah, aferin. Ha onu doğru dedim işte bak. Doğru dedim bak. Doğru dedim bak.
Evet, kar görüldüğü üzere hem eski kar hem yeni kar buluşması ile harika bir kış günü ve tabiatı ile hava nispeten soğuk. Biz bu ortamı nasıl geldik? Trabzon'dan dün 12 Ocak 2013 itibariyle Trabzon'dan geldik. Akşam saatinde karavanımızı buraya kurduk ve geceyi burada geçirdikten
Oldu, önceleme oldu.
sonra saat 12 civarı Kaplıca'ya gittik.
Onda gider.
Kaplıcamızda da kapıldık sıcak sulara
Kapıldım. Heh.
ve geldik.
Gel şeyhim gel.
Şimdi burada karavanımızın yanında mangalımızı yakıp
Oh, ufuri, ufuri. Oh.
etlerimizi de kızarttıktan sonra çayımız demleniyor.
Yayla.
Çayımız demleniyor.
Yayla.
Yemekten sonra çay içilecek.
Araba da yanında ya.
Araba toparlanacak. Karavan arabanın arkasına takılacak.
Oh. Yola.
Ve Trabzon istikametine yallah ruh.
Yallah. Yallah, yallah.
Yallah yallah maşallah. Evet, kar gördüğünüz gibi kar 50-60 santim minimum.
Kar kapattı bizi ha.
Ayder'in içindeki yollar bayağı buzlu. Ama biz gelirken zorlanmadık. Giderken inşallah daha güzel bir gidiş gerçekleştiririz. Ben Mustafa Mutlu ve arkadaşım Fatih Usta Ömeroğlu. Yazın yapmış olduğumuz bu Ayder maceralarımıza kış etkinliklerini de katmak suretiyle yeni maceralarımızda sizinle birlikteyiz. Evet Fatih Ustam, anlat bakalım bu maceraların gidişatını.
Anlat kızım melahat, ne zaman edilsin beraat.
Aha. Bunun da derdi başka.
Çok deli var bu Rize'de ya. Buraya bak buraya. Bak. Allah razı olsun bak burayı vurdu şu.
Vurdular evet, biraz kar. En azından etrafımızdan biraz sağ oldu.
Bu dört çarpı ha.
4 çarpı olsa ne olur? 4 milyar vergisi var usta.
Ne?
4 milyar vergisi var. Bizim arkadaş da var, şaşırdı. Sonra git.
Anteni de gördüm arabayı.
He, gitti indirim indirim bir şeyler yaptı da.
Gördüm arabayı usta.
Isuzu Desmart'tır da. He he. Evet, jeneratörümüz herkese çalışmakta. Sularımız damacanalarda dondu, donacak. İnşallah donmaz tabi. Antenimiz, çanak antenimiz uydu ile irtibatımızı sağlıyor. Ve içeride televizyonumuzda da
Elektrikli sobamız.
elektrikli sobamız mevcut.
Heh. Fırın fırın.
Ocağımız biraz kısıt gaz imkanı ile devam ediyoruz.
Oh yanıyor yanıyor. Yanay abi kapat.
Evet, şu anki çekim bu kadar. Mangalımızın kıvama gelmesini bekliyoruz. Kıvama geldikten sonra da etlerimiz ile birlikte
Oh bu fırın.
mangalımızı tamamlayacağız.
Kesti la. Ay ay.
Harika bir kar yağışı devam etmektedir. Mükemmel bir kar yağışı. Evet. Çamlıhemşin'den gelen maceracı dostlar var. Onlar da geliyorlar.
Ya burada kalıp gidiyor.
Düz mekanda karla boğuşuyorlar, batıyorlar, çıkıyorlar, gidiyorlar, geliyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Biz yerleştik. Biz buralı, onlar oldu yabancı. Biz buranın eski müdavimlerindeniz artık. Her ne kadar bizden başka pek kişi bilmiyorsa da bu maceralar böyle devam edecek. Çılgın ikili olduk artık Fatih Usta ile beraber. Çılgınlar gibi eğleniyoruz.
Tabii tabii yeter tabii.
Şu karşıda görmüş olduğunuz dere yatağında buraya şelale mevki düzlüğü dememin sebebi oranın çok güzel bir şelalesi olur yazın. Ama şu anda tabi şelaleden eser görünmemektedir.
Zirve ciddi bir kar yağışı, tam bir kış olayı yaşanmaktadır. Bu tabiatın güzelliğinde
Kardeş, etimizi alalım.
devam ediyor.
Buzdolabı nerede? Etimizi alalım.
Dolabı arabanın içinde Fatih Usta.
Alalım abi, alalım.